Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir hatayla göstereceğim arkadaşlar. Bu sefer siz cevaplayın. Ben sizi göstermeyeyim. Siz cevaplayın. Arkadaşlar Minecraft'ta normal giriyorum işte falan fistan. Oynuyorum işte 5 dakika 10 dakika. Ondan sonra bir oynarken bir diyelim işte Lucky Block falan oynuyorum diyelim. Hatta Wikicraft Lucky Block'unu çektim ama ne yazık ki beni oyundan attı Minecraft. Şunu diyeceksinizdir diye düşünüyorum yorumlar kısmına. İşte ne bileyim pilini falan düşür, pil şeyini, seviyeni falan düşür diyeceksiniz ama o da olmuyor. Haberiniz olsun. Ondan sonra yorumlara yazmayın. Böyle şeyler diyor arkadaşlar. İşte Wicraft oynuyordum, hatta video çekiyordum. Öyle falan fistan böyle yazıyor yazıyor falan filan. Inter Milan böyle şeyler yazıyor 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 yazıyor. Böyle şeyler yazıyor işte. Evet. Böyle falan fistan yazıyor arkadaşlar. Böyle. Arkadaşlar bunun cevabını biliyorsunuz. Lütfen yorumlara yazırsınız. Çok sevinirim. Lütfen cevapları yazarsanız çok ama çok ama çok sevinirim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Minecraft, Survival Games, Lucky Block gibi Minecraft ile ilgili şeyler gelecektir. Eğer tabi bunun çözümünü biliyorsanız. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Bay bay.